Diyabet hastalarının sürekli glikoz takibi için kullandığı bazı şeker ölçüm cihazları, ölümcül sonuçlara yol açabilen bir arıza nedeniyle on yedi ülkede acil olarak geri çağrıldı. Sensörleri üreten ilaç şirketi Abbott, üç Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba günü yaptığı açıklamada, cihazlarla bağlantılı yedi ölüm ve yedi yüz otuz altı ciddi vaka bildiriminin alındığını doğruladı. Aralarında Hollanda, Fransa ve Almanya'nın da bulunduğu ülkelerde geri çağırma süreci başlatıldı. Geri çağırma, Freestyle Libre üç ve Libre üç Plus modellerinin belirli üretim partilerini kapsıyor. Abbott, yapılan testlerde bazı sensörlerin kan şekerini gerçekte olduğundan daha düşük gösterebildiğini ve bu durumun hastaların yanlış tedavi kararları almasına yol açabileceğini açıkladı. Hatalı düşük glikoz ölçümü, hipoglisemi belirtilerinin fark edilmemesine ve kritik durumlarda komaya veya ölüme neden olabiliyor. Abbott, arızanın tespit edilmesinin ardından ürünlerin satıldığı tüm ülkelerde sağlık otoritelerini bilgilendirdi ve geri çağırma sürecini resmen başlattı. Şirket, hatalı sensörlerin tek bir üretim hattıyla bağlantılı olduğunu ve yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık üç milyon hatalı sensörün dolaşımda olabileceğini belirtti. Geri çağırmanın uygulandığı ülkeler arasında Almanya, Avusturya, Belçika, Kanada, Danimarka, İspanya, Finlandiya, Fransa, İtalya, Lüksemburg, Hollanda, Yeni Zelanda, Norveç, İsveç, İsviçre, Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri yer alıyor. Abbott, etkilenen sensörleri kullanan diyabet hastalarının cihazlarını derhal kontrol etmeleri ve yenilenmiş sensörlerle değiştirmeleri gerektiğini duyurdu.